Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle ikiz oyunlarında uzun bir süre sonra yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bu gördüğünüz elimdeki içinde bu topu 4 aşamaya sokacağız ve 4 aşamadan da geçebilirse top bizimle kalmaya devam edecek ama geçemezse biliyorsunuz.
Bu arada son aşama bonus.
5. aşamamız var. 5. aşamamız bonus olarak 4 aşama. Yani ana aşamalar 4 aşama. İsterseniz videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk aşamamız silah sıkacağız. Bu elimde gördüğünüz silahları sıkacağız. Ve bakalım ilk aşamayı rahatça geçebilecek mi? Ki ben geçebileceğini düşünüyorum. Çünkü bu silahların ucu bildiğiniz gibi plastik. Plastiğin de öyle sağlam bir şeye zarar vereceğini düşünmüyorum.
Evet.
Evet, ilk aşamamız başlıyor. Bir boş. Ne oluyor be? Mermiler sıkıştı.
Öbürküne geç, öbürküne geç, öbürküne geç. Gayet iyi dayanıyor bu arada.
Çok iyi bu arada. Ki mermiler gitmiyor. Biz sağlam yapamamışız. Evet. Mermilerin hepsi bitti. Gördüğünüz gibi ilk aşamayı başarıyla geçti. Ki bence çok kolay bir aşamaydı ama diğer aşamalar o kadar kolay olabilecek mi?
Şimdi taş aşamasına geçtik.
Az yüksek ses konuş.
Şimdi taş aşamasına geçtik. Taşları atacağız. Dayanabilir mi dayanamaz mı bakalım ya. Ha bismillah. Lan tutturamıyorum. Taşlar kırılıyor ama bu poşet. Aha devrildi. Vuruyorum hala. Taşlar yarılıyor ama bu
Aha. Bir şey patladı, bir şey patladı orada.
patladı.
Ses duydum.
Aha. Taş aşaması gayet iyi geçti.
Taş aşaması bence gayet becerikliydi.
Şuna bir tanesini yardı şu büyüklerden.
Birkaç tanesini yar. Evet bak o şunları yarmış.
Şunlar gitmiş. Gayet iyi. Şunu
Güzel güzel. Ama aşamalarımız bitmedi. Şimdi 3. aşamaya gidiyoruz.
Şimdiki aşamamızda çekişinin şu arka tarafıyla vuracağız. Delineceğini sanmıyorum. Görelim bakalım.
Evet. 5 darbe vuracağız.
5, evet 5 tane.
5 tane. Hadi.
Hadi.
Koy şöyle bir yere.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Hiçbir şey olmuyor. 9, Bunda yere.
<laughs> Oldu sağ olun. Tamam.
Poşete hiçbir şey olmadı.
Poşete daha hiçbir şey olmadı gördüğünüz gibi.
Sadece şunlar patladı, içindeki top hala hayatta.
Şu birkaç tane patladı. İçindeki topumuz hala sağlam. Ama şimdi dördüncü aşamaya gidiyoruz. Dördüncü aşama hepinizi şaşıracağı bir aşama. Ben de çok merak ediyorum. Hadi dördüncü aşamaya gidelim.
Hadi gidelim. Ah işte Serhat çıktı orada.
Çok yüksek.
Şu an taşı atacak. Şimdi o atacak, burada yere düşecek. Yer zaten biraz sert beton var. Şöyle biraz göstereyim size. <clears throat> Yerde sert beton var. Buralar böyle düşerse zaten büyük şey olacak. Şurayı biz yapmadık bu arada. Sen şimdi orada atacak birazdan. Atmasını bekliyoruz. Ya bilmiyorum ne zaman atar bilmiyorum ama şu ağaç şu üstüne gelirse patlama ihtimali var o üstündeki şeylerin. Da topun oradan buraya atlayınca çok zarar vereceğini düşünmüyorum. Evet orada kapı çarptı, korktum. Evet Serhat orada atıyor şu an, atmasını bekliyor.
Arkadaşlar şu an poşet elimde. Ama gördüğünüz gibi içinde top yok. Çünkü poşetin orta kısmından gördünüz mü bilmiyorum ama orta kısmında bir boşluk oluştu. Bu boşluktan da topumuz aşağı düştü. Eğer top sağlamsa ki hiç sanmıyorum. Poşetin içine koyup bonus aşama yaparız. Ya da aşamaları daha da fazla arttırırız. Ama bu topu düşürmememiz sebebi ise bizim binanın pencereleri çocuk kilidiyle beraber takılı. Göstereyim şöyle size. Bu kilit takılı olduğundan dolayı camı tam açamadım. Bilmiyorum, konuşmak istedim. Sıkıldım çünkü. Merdivenlerde 10. kat aşağı iniyorum. Murat da video çekiyor herhalde. Neyse. Hadi aşağıda görüşürüz. Arkadaşlar Berat'a baktım. Hala yukarı çekmeye çalışıyor. Ama gördüğünüz gibi top burada. Şaşırtıcı bir şekilde çok bir şey olmamış topa. Acaba daha da yükselteceğiz ama. <laughs> Berat'a bakın. Bakın Berat'a. <laughs> Neyse hadi Berat'ın yanına gidelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içerideyiz. Çünkü dışarıda yağmur atıştırıyor. Topu aldık. Biraz uğraştık ama size göstermek isterdim ama hiç gösterecek durumda değilim. Gördüğünüz gibi top şurada siyah bir şey. Görüyorsunuz. Biz karar verdik. Tamam bak, bak, çok iyi gözüküyor. Dur. Biz karar verdik. Şartları daha da zorlaştıracağız arkadaşlar. Yani 10. katta atamıyoruz çünkü yukarıda gösterdiğim gibi camlar kilitli ve kilitli olduğundan dolayı elim sığmıyor. Oradan da atamadık. O yüzden artık çekiç darbeleri gibi şeylerde yükseltmeye çalışacağız. Hadi videoya devam edelim. Ve
Bu elimde gördüğünüz salankayı atacağım. Tek sefere olacak. İnşallah çok ses çıkarmaz. Top patlayacak büyük ihtimalle.
Bence 10. kattan düştü, patlamadı bence.
Bir de şey yok ama etrafında koruma yoktu.
Bir de üstünde koruma var. Onun etrafında koruma da yoktu bir de.
Ama işte taş düştü.
Bilmiyorum, bence korunabilir.
Hadi bakalım. O zaman görelim.
Bir.
Oha!
Çok iyi.
Sen bunu ağır çekimde çekeyim, dur.
<laughs> Tamam. Ben ağırlaştırırım orayı, merak etme sen.
Tamam, buraya ağır çekimde al.
Ben buraya bir tane daha şöyle vurayım bir tane.
Hayır, çek çek.
Tamam. Bir daha, bir daha, bir daha. Hadi. Of.
Topa değmiyor bile.
Topa yani temas bile etmiyor.
Bu son atış, üçüncü atış. Topa değmiyor bile.
Yok. Yok, değmiyor. Tamam. Şimdi ikinci aşamamız olan çekiş aşamasına geldik. Bu çekiş gördüğünüz gibi arkasıyla vurmuştuk. Ama artık ucuyla vuracağız çünkü ucu daha sivri ve ucuyla da gene 5 vuruş yapalım bence.
Ucuyla da 3 vuruş. Tamam, 5 vuruş olsun.
5 vuruş.
Ama ben o taşa dayanamayacağına inanamıyorum, dayandı.
Ben düşünüyordum çünkü 10. kattan aşağı düşüyor ve top sadece. Evet, hadi bakalım.
Bunu deler bu. Çünkü ben buna daha demin toprak deldim. Aha. 1 patladı.
1.
2 3 4 5.
Poşete iyi zarar verdi ama topun üstünde bir şey olmadı.
Şuradaki balonlar patlamıyor. Şimdi çoğu patladı şu balonlar.
Şu dışarıda gördüğünüz gibi balonlar var. Gördüğünüz gibi şu mesela şu boş. Ama şuradaki dolu mesela hala patlamamış. Bence <laughs> dayanacak, biz beceremeyeceğiz ama devam edeceğiz. Bu top patlayacak bence.
Şimdi hangi aşamamız var?
Şimdi Nerf denedik ama benim aklıma farklı bir şey geldi. Bir taş olmuyorsa neden? Neyse. Bir taş olmuyorsa arkadaşlar, şurada gördüğünüz taşlar olmuyorsa neden Berat gibi birisi üstüne zıpladığında top ezilmesin ki? Haksız mıyım? Ha? Neyse, ben siz anladınız beni. Berat bunun üstünde zıplayacak. Evet, hadi Berat seni
Şimdi ben hafif bir insan olduğum için elime iki tane taş aldım da zaten kilosuna yetiştim.
Aşk olsun.
İnşallah düşmem sakatlık çıkmasın evet. Ben bunlar kaç defa zıplayacağım? Bir defa mı?
5.
5. Patlar ki.
Onu istiyoruz ya zaten bizden.
Tamam. Bu bonus mu?
Bonus farklı.
1, 2, 3, 4, 5.
Hiçbir şey olmuyor. Biz ne yapacağız bu topu ya?
Olacak, bak bak bak. Şimdi topu izle.
Ha.
Bak.
Bakıyorum.
Kırık maymuncuklar çıkıyor.
Oo. Evet, şu başını saymıyoruz çünkü başını zaten önceden patlaktı.
Patlaksa patlak olan bir şeyi nasıl daha patlatacağız? Aa, maymuncuk.
Ama aslında ucunu da zaten şey yapmıştık.
Aa.
Hayır.
Orucum.
Evet, o olsa yiyeceksin sen hemen.
Evet.
Tamam.
Gidiyor.
Gördüğünüz gibi şuradan patlamış. Biz buna yeter miyiz?
Yetmeyiz. Koş.
O yüzden hem.
Koş.